Kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle bizi takip eden arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, farklı ülkelerden izleyen arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Yorumlarda bize selam söyleyen arkadaşlara farklı ülkelerden hepsine teşekkür ediyorum. Desteklerini e, eksik etmesinler. E, ve atmış olduğumuz videoları bütün te- ta- takipçilerimiz için söylüyorum. E, arkadaşlar ne kadar çok insana ulaştırabilirsek o kadar çok insana faydalı olmaya çalışıyoruz. E, telefon numaralarımızı yazıyoruz. E, arıyorsunuz, cevap vermeye çalışıyoruz ve olumlu sonuçlar alıyoruz. Olumlu tepkilerle karşılıyoruz arkadaşlar. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. E, bugün yine de karşınıza e, profesyonel bir ürünle karşınızdayız. E, ürün, uygun ürünler isteyen e, arkadaşlarımızdan da özür diliyorum. E, sebebi çünkü uygun motorlar maalesef e, iki tane bulabildik. Esnaf arkadaşlarımızdan daha bulamadık. üç dört tane bulup hepsini bir video çekip atacağız arkadaşlar. Yani en azından hepsini bir görün. E, yani ihtiyaçlarınızı veya kafanızdaki soru işaretlerini giderin diye. E, bunu da atacağız inşallah. Sözümüz. Yani bunu yerine getireceğiz inşallah. E, bugün size karşınızda dört yüz elli üç B P Ergo, OLEOMAC e, dört yüz elli üç B P Ergo ürününü tanıtacağız arkadaşlar. E, siz yorumlarda seksen beş otuz beş B P Ergo e, tanıtımını da istemişsiniz. Arkadaşlar bu Efco ile OLEOMAC zaten ikiz motorlar. Her şey aynı. Sadece kaputları farklı. Bunu yorumlarda da yazıyorum. Sadece kaputun rengi farklı. Biri turuncu, biri kırmızı arkadaşlar. Aynı fabrikadan çıkıyor. Her şey aynı e, noktasına kadar. Sadece rengi farklı. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yani seksen beş otuz beş B P Ergo ile dört yüz elli üç B P Ergo aynı ürün. Sadece renkleri farklı. Bunu söyleyerek başlayayım arkadaşlar. E, ben ürünü açmaya başlıyorum. Bu arada e, yorumlara arkadaşlar sürekli yazıyorsunuz. Şu videoyu tanıtın, işte şu motor tanıtın diye. E, inanın hepsini çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hepsi bütün e, taleplerinize çözüm bulmaya çalışıyoruz. Veya olmayan ürünleri istiyorsunuz arkadaşlar bazen. E, bunları da e, araştırıp elimize e, ulaşıp tekrar size video atmaya çalışıyoruz. E, motorumuz bu. İçinden şöyle ürünü görün. dört yüz elli üç B P Ergo arkadaşlar. Bu ürün OLEOMAC'ın en büyük motoru. E, bu da tabi e, tasarım olarak diğer ürünlerden farklı. E, artı özellikleri var. Tek tek göstereceğim arkadaşlar. İçinden bir adet üçlü bıçağı çıkıyor. İlk önce onlarla başlayayım.
Sonra profesyonel otomatik sarma başlığı çıkıyor arkadaşlar. Sadece bu başlığın fiyatı yüz yetmiş lira civarında. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Sonra içerisinden pilot kolu çıkıyor arkadaşlar. Ve avadanlıklarıyla beraber bıçak koruma aparatı çıkıyor arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. Şöyle avadanlıkları. Şu aparat e, koruyucu aparat, bıçak koruyucu aparat arkadaşlar. Başlık, bıçak ve pilot kol çıkıyor. Ekstra içinden başka bir şey çıkmaz. Ee, önce teknik özelliklerini hemen kısa kısa anlatayım. Çünkü e, bu motorun özelliği dediğim gibi biraz fazla. E, bu ürün iki nokta sekiz beygir gücünde arkadaşlar. elli iki nokta beş silindir hacmine sahip bu ürün. E, kilosu on bir kilo ağırlığında. on bir kilo e, ağırlığında. Benzin deposu bir nokta üç litre oluyor arkadaşlar. Bu da profesyonel kullanıcılar için daha önce de anlatmış olduğumuz gibi e, iyi bir özellik. Çünkü sırtınızı doldurup alıyorsunuz. Daha geniş bir alan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu üründe başka söylemem gereken bir şey şaft borusu. Şaft borusu yirmi altı milimetre çapına sahip arkadaşlar. Onu da açayım hemen. Onu da göstereyim. Bu arada e, motorun kolunu, bisiklet kolunu falan takmayacağım arkadaşlar. Çünkü artık bundan önceki videolarda ezberlediniz. Nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını ezberlediniz arkadaşlar. Şöyle kolu çıkar. Ve her motorda olduğu gibi içinde şaft borusu ve şaft mili çıkar arkadaşlar. Tabi bunlar da, e, bunları takıp göstereceğim. Çünkü bu özellikli bir motor dediğim gibi. Şimdi videoyu da çok uzun tutup sizi de sıkmak istemediğimiz için bu kadar hızlı davranıyorum. Ee, bunun için de özür diliyoruz. Ee, şimdi dediğim gibi e, özelliklerini söyledim. Şaft çapı yirmi altı milim. Ee, zaten kolun takıldığı yer şöyle e, işaretle takılmış arkadaşlar. Kolunu, bisiklet kolunu, şey pilot kolunu buraya takıyorsunuz. Onun haricinde e, zaten diğer kısımlarını takacağım. Şimdi bu üründe en güzel özelliklerden bir tanesi, benim de çok e, sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bu da koldan ayrılabiliyor. Sizi hiç yormuyor arkadaşlar.
Bunda bu sürekli hemen nasıl olduğunu da göstereyim. Kafanıza karışmasın. Şurada mandal var. Mandala basıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Şurada bir delik var. Ee, bu mandalı o hizaya getirip çıt diye ses geliyor. Zaten mandal yüzde yüz oluyor arkadaşlar. Ondan sonra sıkıyorsunuz. Ve çok rahat kullanabiliyorsunuz. Zaten şaft borusunu taktığınızda bu ürüne şaft borusunu taktığınızda arkadaşlar, yani bu ürünü sadece kol ve şaft borusunu ve kolunu ayırabiliyorsunuz. Diğer e, motorda olduğu gibi. Bunu zaten anlatmıştım. Tekrar dediğim gibi kurmayacağım. Çünkü çok videoyu uzun tutup da size sıkmak istemiyorum. Buradan gevşetiyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Kabzesi çok e, yumuşak. Rahat. Yani e, avucunuzun içini ağrıtmayacak bir şekilde yapılmış. Stop start düğmesi var. Diğer motorlardaki gibi sen e, ileri itiyorsunuz, stop ediyor. Yani geri gelmiyor. Geri çektiğinizde de start oluyor arkadaşlar. Bu düğmenin işe yaradığını söyledim. E, orayı kilitleyip açmaya yarıyor. Bu mandrenle de orayı kilitliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu motorun çok özelliği var. Ee, dediğim gibi ben size şöyle göstermeye çalışayım. En güzel özelliklerinden birkaç tanesini sayacağım size. Bu ürün e, önce önceden şunu alalım. Bunun artık işimiz bitti. Önceden e, sırtlı yumuşak daha e, güzel yapmışlar. Kullanışlı yapmışlar. Sırtlığıyla e, plastik arasında bir yay yoktu arkadaşlar. Bu size ekstra bir süspansiyon sağlıyor. Kullanışı e, ve sırtınızı ağrıtmıyor. Bunu güzel yapmışlar. E, sonra zaten bu motorun en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Otomatik jigle var bu üründe arkadaşlar. Yani diğerlerinde biliyorsunuz çalıştırıyorsunuz bu ürünü. E, çalışma sesini duyduktan sonra tekrar jigleyi kapatıyordunuz. Bunda öyle bir şey yok. Bunda jigle açıyorsunuz. Motoru çalıştırıyorsunuz. Gaza bastığınızda otomatikman zaten e, jigle kendi kendini kapatıyor. Bir daha jigleyle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. E, sonra zaten diğer motorlarda olmuş olduğu gibi bu ürünün benzin sibobı dediğimiz kısım altta. Her üründe e, ya tabii bu bazı ürünlerde üstte, bu bana, bana göre daha güzel alt üstte olması. Ama bu ürünlerde altta maalesef. E, başka özelliklerine gelirsek Arkadaşlar bu ürünü sırtınıza çalıştırabiliyorsunuz. Yani e, motor istop etti, sırtınıza aldınız. Bu motoru sırtınıza çalıştırabiliyorsunuz. Bunun starteri farklı. E, kurulmalı starter var. Çekiyorsunuz. Bıraktığınız zaman motor kendi kendini çalıştırıyor arkadaşlar. En güzel özellikleri, kullanıcısını en rahatlatıcı özelliklerinden bir tanesi bu. Çekiyorsunuz, motor çalışıyor arkadaşlar. Ee, saymakla bitmez. Şimdi bir de Allah göstermesin bir kaza oldu veya ayağınız kaydı, düşüyorsunuz. Eğer o anda e, akıl edebilirseniz ve o anda o panikle e, düş, yani o kendinizi kurtarmayı düşünüp de e, motoru kurtarmayı da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunda koruyucu pilot sistemi, bir pilot sistemi yapmışlar. Onu da göstereyim. Şimdi şu kolları açalım. Siz de rahat rahat görün arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum kısım bu. Bunu kesinlikle e, normal çalışırken çekmiyorsunuz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Demin söylediğim gibi bayırda çalışıyorsunuz veya ayağınız tökezledi, düşeceksiniz. O anda elinizi kendinize atıp bunu çekerseniz hemen ne oluyor göstereyim. Hiç e, makinede zarar vermeden şuradan hem mandalı çekeyim. Çektim. Makina pat düşüyor arkadaşlar. Olduğu yere. Makine düşüyor. Bu sırtınızda kalıyor. Yani e, size sadece düşseniz bile makine zarar vermiyor. Bu arada makine de zarar vermiyor arkadaşlar. Çünkü makine olduğu yere düştüğü için bu sırtınızda kalıyor. Siz bununla beraber düşüyorsunuz düşerseniz de veya motor yandı. O anda e, ani bir şey yapmanız gerekti. Düğmeleri, mandalları açana kadar bu mandalı, e, emniyet mandalını çekiyorsunuz. Motoru pilot sistemi olarak atıyor arkadaşlar. Çok basit. Şöyle çekiyorsunuz. Şurada bir aparatı var. Görüyorsunuzdur zaten. Şurada bir aparatı var arkadaşlar. Şuradan motor kilitleyen aparatı açıyor. Buradan da motoru düşürüyor arkadaşlar. Bu emniyet mandalı benim e, bu zamana kadar anlattığım hiçbir motorda yok. E, hiçbirinde böyle bir özellik koymamışlar. Ve takması çok basit. Şurada mandalları var. Yuvaları var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kanallarına sokuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra mandalini çekiyorsunuz. Yani emniyet pimini çekiyorsunuz. Yukarı çekiyorsunuz. Ondan sonra yuvasını tutuyorsunuz arkadaşlar. Çok zorluğu yok. Ondan sonra bırakıyorsunuz zaten. Yine kaldırdığımda hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı. Ee, bir de bir özelliği de bu. Dört tane altından gösterirsek daha güzel olacak.
dört tane amortisör sistemi yapmışlar arkadaşlar. E, bu amortisör sistemleri de bu motorun süspansiyonu dediğim gibi daha e, kaliteli, e, daha kullanışlı hale getiriyor. E, amortisör plastik değil, yay olarak yapmışlar arkadaşlar. E, bunu piyasada e, yan sanayilerini bulabilirsiniz. Yani parça kesinlikle e, eksik olmayacak, olacak bir makine değil. E, başka anlatabileceğim bu ürün hakkında bir özellik yok. Ama e, dediğim gibi yani videonun sonunda e, sormak istediğiniz sorular varsa, e, cevaplamanızı istediğiniz şeyler varsa yazın arkadaşlar. Her, e, her yoruma cevap vermeye çalışıyoruz. E, fiyatını da açıklama yazacağım arkadaşlar. Çünkü e, şimdi fiyat vermem. Yani burada fiyat artık hani açıklamaları yazıyoruz. Cep telefonumuzda e, açıklama yazacağız arkadaşlar. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. E, etiketi gösteriyor arkadaşımız. Etiketinde e, ne, menşei, işte modeli, markası e, gibi şeyler yazıyor. Bunda ben de bakayım. Tek tek size okuyayım. Üretim yılı yazıyor arkadaşlar. Ağırlığı yazıyor. İtalya'da üretilene dair bir damga var. Seri numarası var. E, onun haricinde modeli var. Kaç desibel ses çıkardığına dair ibare var. Bu zaten büyük bir şekilde. Bir de e, barkodu var arkadaşlar. Bunda ekstra herhangi bir şey yok. Ama benim e, tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Arkadaşım bir şey anlatmaya çalışıyor. Özür dilerim. Ee, söyle Erdoğan, sıkıntı yok.
Kaç beygir?
Söyledim. iki nokta sekiz beygir gücünde. Ee, bu ürün iki nokta sekiz beygir gücünde elli iki nokta beş C C arkadaşlar. Videonun başında söyledim. Ee, tekrar söyleyeyim. Başka anlatacak bir şey yok. Yani bu ürün e, dediğim gibi tavsiye ettiğim böyle yorumlara yazılan ürünlerden bir tanesi. Tek sıkıntısı şu arkadaşlar. Sıkıntı değil aslında ama e, eskiden bu ürün daha kaliteliydi. Yani bu ürünler, yani bunun için söylemiyorum. Çünkü bahsettiğim onlarca video var. Onlarda da aynı şekilde. E, ilk yapılan ürünler her zaman daha kaliteli oluyor. Nedense bilmiyorum. E, sonradan tabii yedek parça e, için galiba yani maalesef daha e, kalitesi düşük demeyeceğim. Ama daha e, böyle eskisine nazaran biraz daha e, şey yapılıyor. E, kötü yapılıyor diyeyim. Yani yalan söylemeye gerek yok. Dobra olmaya gerek var. Şey, e, e, şeye gerek yok. Bir diğer hava filtresi açılıyor arkadaşlar. Onu da göstereyim hazır gelmişken. Hava filtresi yine diğer e, motorlarda olduğu gibi. Karbüratörün üzerinde kapak var. Bu kapağı da çıkarayım. Bunu, e, bu da koruyucu bir kapak arkadaşlar. Bu benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi, söylemeyi unuttum. Buradan görüyorsunuz. Buraya herhangi bir darbe, hani herhangi bir toz, bir alışım olmasın diye e, bir kapak yapmışlar. Bu da güzel bir özellik. Jigleyi buradan da görebilirsiniz. Ayar yeri var. Onu da göstereyim. E, şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu ayar vidası arkadaşlar.
Onun haricinde ekstra bir şey yok. Hava filtresini takayım tekrar. Tek vidayla hava filtresini takabiliyorsunuz. Çevirip sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir ekstra bir özelliği yok. Bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ne kadar çok insana ulaşırsak o kadar iyi. O kadar çok insana faydalı oluyoruz. Yorumların altına siz de cevaplar veriyorsunuz. Bundan önce de söyledim. Çok hoşumuza gidiyor. Ama lütfen birbirimizi kırmadan, e, birbirimize hakaret etmeden arkadaşlar. Çünkü e, biz evet bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Biz faydalı olmak için bu yola çıktık. E, her zaman söylüyorum. E, iyi yorumlar alınca da e, baktık hani bunun dönüşü iyi. İnsanlara daha çok faydalı olun diye. Size de faydalı olmak amaçlı sizin talebiniz doğrultusunda videolar çekmeye çalışıyoruz. E, yine de istediğiniz videolar varsa atın, e, yazın. Biz cevap vermeye çalışalım arkadaşlar. Elimizde olmayan ürünler için tekrar tekrar özür diliyoruz. Ama bulup tekrar size çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. E, takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Paylaşmayı unutmayın. E, yurt dışındaki arkadaşlarımıza, e, ülkemizdeki kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.